Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, bugün sizlere fırında tavuk yapacağım, bir de yayla çorbası yapacağım. Patates de tavuğumun yanına. Altını kapatayım. Bir dakika anneciğim. Pirinçlerimi koyayım. Normal klasik su bardağımla bir su bardağı pirinç, iki buçuk üç litreye yakında su. Bu şekilde bu açılsın biraz, pirinçlerim kaynasın. Şimdi yumurtalarımın sarısını koyacağım. Şöyle ilave edeyim. Daha sonra iki yemek kaşığı unum vardı. Bu şekilde bunu karıştırıyorum. Tamamen krema kıvamı alsın bu da. Arkadaşlar ben yoğurdumu hazırladım. Buradan az az su alacağım. Yumurtalarım pişmesin. Bunu ılık seviyeye getireceğim. Daha sonra yoğurdu pirincimin üzerine ekleyeceğim yoğurdu. Bence bu oldu arkadaşlar. Şunu alayım, şöyle biraz karıştırayım. Yoğurdunu ilave ettim. Ama buna biraz daha su eklemem gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu bir on on beş dakika kadar kaynatacağım. Arkadaşlar tereyağımı eriteceğim. Çorbamı bir on dakika kadar karıştırarak kaynattım. Tereyağım erisin. Nanesini koyacağım. Nanesini koyacağım. Pul biberini koyacağım. Tuzunu ekleyeceğim. Evet, yağıma nanemi ilave ettim. Pul biberimi de ilave ediyorum. Çok sıcak. Elim yandı. Hemen onun şeyini takayım. Yağını ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Fırından tavuğumuzu da çıkartacağım. Ve yanına bir de çoban salatası yaptım. Bugün bayağı bir yorucu gün geçirdik. Bu arada Antalya'da dışarıda da yağmur yağıyor şu anda. Hafta sonunda yağmur olacak mı hiç bilmiyorum. Allah'tan dün çamaşırlarımı yıkamıştım. Şu sarımsaklarımı ezeyim. Bazı arkadaşlar yemek tarifi istiyor. Bazı arkadaşlar gezip görmek istiyor. Farklı yerler çek diyor. Arkadaşlar, e, isteklerinizi göz önünde bulunduracağım. Ne istiyorsanız oradan yorum yapabilirsiniz. Bunları değerlendireceğim. Yemek tarifi, gezme, görme. Ben bugün pratik böyle patates, tavuk atacağım fırına. İşten geldiğiniz zaman vaktiniz yoksa eğer kurtarıcı bir yemek. Bu benim oğlumun bıçağı ama ben kullanacağım şimdi. Patatesleri bununla kıyacağım. Görsel olarak hoşuma gidiyor. Bir daha kıyalım şunun ortasına.
Benim tavuğum fırında, e, buzunu çözdürüyorum. Dolaptaydı. Ama sosladım. Patateslerin baharatlarını koyayım. Ben YouTube'da e, bir bayan tanıdım. Oya abla diye. Ona buradan kocaman kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Çok düşünceli, çok naif bir bayan. Bana sürekli yazıyor, sürekli yorum yapıyor. Ona buradan öpücükler gönderiyorum. Şimdi patateslerimin baharatlarını koyacağım. üç yemek kaşığı zeytinyağı. Sarımsaklarını daha önce altına koydum zaten. Bunları da hatırlıyor musunuz? Geçen gün birlikte almıştık, sizinle birlikte paylaşmıştım. Ee, bir çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Benim baharatlarım biraz acı. Siz ona göre ayarlayabilirsiniz. Çok acı olur diye çok aşırı koyamıyorum. Tavuğun baharatlarını da sayayım size. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı kişniş, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı biber, iki yemek kaşığı da zeytinyağı. Bu da tavuğumun baharatları. Şimdi şunu biraz daha karıştırayım. Fırın tepsisine alacağım. Daha sonra fırınlayacağım. Evet arkadaşlar, fırından patatesimizi de çıkardık. Bizden bugünlük bu kadar. Ee, yanına bir de çoban salatası yaptım. Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.